Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz ki İzmir olarak, tüm ülke olarak depremin acısını hala yaşamaktayız. Ben de İzmir'de oturuyorum, hatta Bayraklı ilçesinde oturuyorum. Depremi yakından hissetmiş biri olarak konuşuyorum. Şükür bizim binamızda ve yakınlarımızda bir kayıp yok. Ancak çevremizde, diğer binalarda, alt sokaklarda yıkılan, çöken binalar var. Başsağlığı diliyoruz ve sabır diliyoruz. Maalesef yapabilecek bir şey yok. Elimizden gelen her şeyi yapmakta zaten kararlıyız. İnşallah diyoruz çabuk atlatırız. Bir yandan koronavirüsü, bir yandan deprem, diğer yandan ekonomik sorunlar. Yani bayağı kötü yerlere gidiyoruz. Görünen köy kılavuz istemez. İnşallah tez zamanda bu gidişten farklı bir yöne doğru saparız diye umuyorum. Bu videoda intro kullanmadım ve böyle bir giriş yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Yine OSM videomu ben çekeceğim kısa olarak. Hazır eve gelmişken, depremden dolayı çünkü biz de akrabamda kalıyorduk. Gelmişken bir OSM videosu çekeyim, öyle gideyim istedim. Neden video çekemedim uzun süre? <clears throat> Pardon. Onu da anlatayım sizlere. Hayatın yoğunluğu arkadaşlar. Hayatın yoğunluğundan dolayı oyunlara fazla bakamıyorum. OSM'ye fazla bakamıyorum. Kaldık yani videoyu nasıl çekeceğim? Böyle birkaç cümlede söylemiş oldum. Vakit buldukça yine çekmeye çalışacağım ama eve az geliyoruz. Yeni mikrofonum da burada. Profesyonele yakın bir mikrofon almıştım. Hani olur da kayıt atarım ajanslara, radyolara falan diye. Belki sesimi başka yerlerde duyabilirsiniz. Bakalım belki sesimizden de para kazanma yolu çıkarırız. İnşallah diyoruz. Bugünkü maçlara nasıl çıkacağım hakkında bilgiler vereceğim ve bu bilgileri kullanarak sizin de denemeler yapmanızı isteyeceğim. Bu video böyle kısa bir video olacak. Bu slotumuzdan başlayalım. Rakibimiz Beşiktaş. Rakibin kadrosu 678M. Bizim kadromuzsa 898M, yani biz biraz daha üstünüz. Aynı zamanda evdeyiz. Sahamız da 3. seviye. Bu yüzden ofansif taktik kullanabiliriz. Bakalım rakibimiz ne kullanıyor? Önce o lazım. Rakibin oyun stili ve dizilişi bizim için çok önemli. Sayılarımıza yansıtacağımız şeyler bunlarla ilgili. Bakın şimdi rakibimiz 4-4-2 kullanıyor. A ya da B önemli değil. O kendi kadrosunun uygunluğuna bağlı bir şey. 3 tane ofansif oyuncusu varsa ve kullanmak istiyorsa 4-4-2-B yapar. 2 tane ofansif oyuncusu varsa 4-4-2-A yapar. 2 ofansif oyuncuyla gidip 4-4-2-B yaparsa zaten istatistik olarak çok bir şey alamaz. Rakibin Lehine, pardon, aleyhine olacak bir şey olur. Şimdi 4-4-2'yi gördük. Biz ne çıkacağız? Hemen onu söyleyeyim size. Ne çıktığınızın çok bir önemi yok. İsterseniz 4-3-3, isterseniz 4-4-2. Kesmediyse 4-5-1, 4-2-3-1. Ne isterseniz çıkabilirsiniz. Önemli olan kadronuza uygun dizilişi bulmak. Bakın burada benim kadroma uygun diziliş 4-4-2. Neden? Çünkü iki tane ofansif orta saham var. Onları kanatlara koydum. Defansifi ve çok yönlü orta sahamı da merkez orta sahaya koydum. 4-4-2 oynuyorum. Ha bu kadroyla 4-4-2B oynayabilir miydim? Oynardım. Şu Herrera'yı çok yönlü oyuncumu ileride oynatırdım. İleri dönük orta saha olarak oynardı. O da olurdu. Ama 4-4-2A'yı daha çok sevdiğim için ayrıca onu da kullanabilme imkanım olduğu için 4-4-2A kullanacağım. Gidip de 4-3-3 yapamam mesela. Forvet'te 20 ve üstünde defansa sahip oyuncum yok. Bu şekilde 4-4-2 kullanacağım. 4-4-2 kullandığım için stilim paslı oyun olacak. Kaleyi görünce vur ya da kanat, o tarz şeyler değil. Çizgi taktiklerimi sabit tutacağım. Hiçbir şekilde oynama yok. Markajımız alan markajı, offside tuzağı sadece kontra ve uzun top oynayan rakipler için geçerli. Mücadelemi normal bıraktım turuncu hakem olduğu için. Baskımı 70'e getirdim. Rakibe yakın oynayacağım. Çünkü 4-4-2 baskıyı görünce ezilen bir taktik. Eğer baskıyı düşük tutarsanız 4-4-2 istatistik olarak sizi ezer. Bu yüzden defansif oyun oynadığınız zaman rakip 4-4-2 çıkarsa sizi eziyor. Bunun nedeni bu. Stilimi de 70'e çektim. Ofansif oynayacağım çünkü kadrom daha iyi ve evdeyim. Aynı zamanda tempomu topa hakim ol bırakacağım. Çünkü 4-4-2'ye karşı yüksek tempo girmek istatistik olarak size çok bir şey katmaz. Hatta kötü sonuçlar bile alabilirsiniz. Bu yüzden topla oynamaya bakın. 4-4-2'ye karşı oynarken rakibiniz 4-3-3 ise, 3-4-3 ise o zaman yüksek tempo kullanmanızı öneririm. Bunun dışında topa hakim ol bırakın. Bu maç için rakip 4-4-2, baskımı yükselttim. Kadrom daha iyi, stilimi yükselttim. Rakip 4-4-2 olduğu için tempomu kıstım, topa hakim ol oynayacağım. Şimdi bana inanmayan arkadaşlar varsa şu maçı kanıt olarak göstereyim. Hani sayılara inanmayan olabilir. Daha sonra şeye inanmayan olabilir. Mesela 4-4-2 A'da paslı oyun tutar mı sen? İşte nasıl böyle bir şey yapıyorsun falan. Şu maçı size kanıt olarak sakladım, oynadım ve kayıtlarda bulunuyor. Hemen bu maçı gösteriyorum. 4-2 skor. Yalnız istatistiğe bakın. 15'e 7 şut, 64'e 36 toplu oynama ki rakip bizden 4 faul fazla yapmış. Belki agresif çıkmıştır, emin değilim. Ya da ben dikkatli çıkmışımdır, o normal çıkmıştır. Çünkü ben hiç kart görmemişim kırmızı hakeme karşı.
Şimdi bu maçta ben nasıl oynadım? 4-4-2'yi koydum. A daha uygundu. Onu koydum. Paslı oyun oynadım. Baskımı 59'a çektim. Üstün olmama rağmen bakın. Çünkü 4-3-3'e baskı yapmaya gelmez. Baskınızı kısın. 59'da bıraktım. Stilimi gene 70'lere çektim çünkü üstündüm. Tempomu da 70'lere çektim çünkü rakip 4-3-3 zaten apaçık oynayacak. Tak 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 hızlı tempo ile işi bitirmemiz lazım. Ve gördüğünüz gibi böyle bir istatistikle maçı almış olduk. 7 oynayan kalecimiz nasıl 2 gol yedi ben onu anlamadım ama o da oyunun takdiri zaten skor. Ona yapacak bir şey yok. Bu maça da dediğim gibi 4-4-2 A paslı oyun, baskımı yükselttim, stilimi yükselttim ve tempomu da topa hakim olarak bırakacağım. Zira takımında nasıl çıkacağım onu da göstereyim. Videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. 4-2-3-1 bırakmışız. Önce bir rakibe bakalım ajandan. Keşla takımına karşı 4-3-3 kullanıyor rakibimiz. 4-3-3'e karşı gidin isterseniz 4-3-3 oynayın, isterseniz 4-4-2 oynayın. Kaydediyor muyuz ona bakacağım. Evet, devam ediyormuş. Burada orta saha dizdim. Orta saha dizdiğim için orta sahası kalabalık bir diziliş kullanmam benim için çok daha iyi olacak. Bakın 4-4-2 kullansam ikinci forvetim 58'de. O yüzden 4-2-3-1 kullanacağım. 4-3-3'e karşı ben ne demiştim? Önce şuraları anlatayım. 4-2-3-1'de kontra falan filan hiçbir şey macera aramaya gerek yok. Kaleyi görünce vur oynayacağız. Çizgi taktiklerimiz sabit kalacak macera aramadan. Markajımız alan markajı. Eğer rakip kontra ya da uzun topsa offside açacağız. Şimdi kapalı. Baskımı geride karşıla yaptım. Neden? Çünkü rakip bizden az biraz daha üstün ve aynı zamanda evinde oynadığı için baskımı düşük tuttum. Stilimi de defansif tuttum. Ama tempom yüksek olacak. Çünkü rakip 4-3-3. Yüksek tempolu girmem lazım. Bu şekilde oynayacağım. Görevlere de değinelim. En yaşlı adamımız kaptan. En iyi forvetimiz penaltı. Hücumu en iyi oyuncumuz orta sahada olabilir. Serbest vuruş. Bakın 80 hücumlu orta saha var ve 78 hücumlu forvetim var. Tabii ki 80 olan orta sahayı seçeceğim. Kornerimiz her ne kadar beklere vermeyin desem de son zamanlarda hücumu yüksek bek oyuncularına korner vermeyi deniyorum. Bakalım verim alabilecek miyim? Ama eğer eski <clears throat> halim olsaydı ben hem serbest vuruşa hem kornere Jason Knight önerecektim. Şimdilik bekte bırakacağım. Bu sezon bek kullanmayı deneyeceğim. Sırf bakalım asistler ne olacak sizlerle birlikte göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarla görüşmek üzere diyorum. Vakit bulunca yine tekrar video çekeceğim. Şimdiden yorumlara geçmiş olsun yazan arkadaşlar olacaktır biliyorum. Şimdiden onlara teşekkür ediyorum.
İnşallah çabuk atlatırız diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Hepinize bol şans arkadaşlar. Görüşmek üzere.